Değerli hazirun, saflarımızın sık ve düzgün olmasına lütfen özen gösterelim. Saflarımızın sıklığı ve düzgünlüğü namazlarımızın kabulüne işarettir. Cenaze namazına geçmeden evvel cenaze namazı hep birlikte hazırlayalım. Cenaze namazı dört tekbirle eda edilir. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını ve Celle Senâke ibaresiyle birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra cenazeye mahsus dua vardır. Bilenlerimiz bunu, bilmeyenlerimiz Fatiha suresi dua mahiyetinde okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra inşallah selam verip namazlarımızı eda etmiş olacağız. Buyurun hep birlikte cenaze namazı için niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama. Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhuna, Allah rızasına. El Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve aleyhim ecmain. Emma ba'd. Allah Teala kılmış olduğumuz ikindi namazını ve kılmış olduğumuz cenaze namazını dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle kabul eylesin.
Allah Teala bugün son yolculuğuna uğurladığımız değerli büyüğümüz, nazik bir insan denildiği zaman her an akla gelen, bu naifliğiyle birlikte insanlara faydalı olmak için nice eserler bırakan, insanların gönlünde taht kurmuş, belki de bir asırlık ömrün neticesinde bugün son yolculuğuna uğurladığımız Altan Öymen Beyefendi'ye gani gani rahmet eylesin. Rabbim merhametiyle muamele eylesin. Son yolculuğunu kendisi hakkında hayırlara vesile eylesin. Allah Teala bizlere de ölümden ibret alabilmeyi nasip eylesin. Ömrün de ölümün de hayırlısını hepimize lütuf ve ikram eylesin. Aslında bundan 1,5 sene kadar evvel Aysel Hanımefendi'nin kıymetlisiydi o. Aysel Hanımefendi'yi de biz bu camide ahiret yolculuğuna uğurlamıştık. Altan Beyefendi ile ondan sonra konuşmalarımızda bazen ölümle alakalı şiirler okuduğumuzda, şiirleri konuştuğumuz zaman şu şekilde söylüyordu. Artık demir almak gelmişse zamanda, meçhule bir gemi kalkar bu limanda. Hocam bilir misin musalladaki vefat eden kişinin halini en güzel bu anlatır diyordu. Evet, bugün kendisi artık zamansız bir mekana doğru yolculuğa çıkıyor. Artık zaman mefhumu onun için bitti. Ve bugün kendisi yapmış olduğu hayırlarla anılıyor. Bakınız, vefat edeceği zamana kadar insanlara bir şeyler katmaya, kalemiyle insanlara faydalı olmaya çalışan bir büyüğümüzdü Altan Öymen Beyefendi. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, kişi vefat ettiği zaman amel defteri kapanır. Yalnızca şu üç kişi, şu üç zümre bu amel defteri kapanmasından müstesnadır. Bunlardan birisi sadaka-i cariye, yani devam eden hayrı bulunan. Bir diğeri insanların kendisinden faydalanabilecek olduğu bir eser, bir ilim bırakan. Üçüncüsü de kendisi ardından dua edecek hayırlı nesiller bırakan. Evet, en önemlisi bugün hayırlı nesiller kalplerde iz bırakmış olarak herkes Altan Beyefendi büyüğümüzü, kimisinin Altan dedesini, kimisinin Altan amcasını, kimisinin de Altan ağabeyini bugün uğurlamak için toplandığını görüyoruz ve bu yolculuk esnasında kendisi bizlerden dua talep ediyor. Hüsnü şahitlik hak edenle istiyor. Sizler kendisini yakinen tanıyanları, bilenleri, sevenler olarak hal hayatında, kemal sıhhatindeyken iyi bir insan, Müslüman bir beyefendi olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, insani ve İslami, ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı helal edin. Bir diye helal edin. Lütfen helal edin.
Rabbimiz Teala kabul eylesin. Allah makamını cennet eylesin. Ardında bırakmış olduğu eserlerle onu hatırlayacağız. Belki güzelce gülümsemesinde nasibiyle onu hatırlayacağız. Allah Teala bizlere de böyle izler bırakabilmeyi, en önemlisi kalplerde yer tutabilmeyi nasip eylesin. Ruhuna, Allah rızasına. El Fatiha. Allah kabul eylesin. Altan Beyefendi büyüğümüzün naaşını Zincirlikuyu mezara toprağa vereceğiz. Katılmak isteyen vaktimize buradan iştirak edebilirler.
Çok pardon ablamız.
Beraber. Yalnızca şu fotoğrafı buradan kaldıralım. Düşmesini engelleyelim.
Gazeteci, siyasetçi Altan Öymen'e
Gençler bu arayı desteklemek icap ediyor.
Evet efendim, buyurun alabiliriz.
Adadı. Usta gazeteci, siyasetçi Altan Öymen Yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetti.
Çağatan.
Altan Öymen'e son görev verildi.
Pardon.
Bir şöyle açalım. Şöyle bir açalım. Abi, Doğan abi İstanbul'da.